Berlin'de.
Kaç para ekmek? iki yüz dokuz lira. Yapma ya. Sevgili canlar merhaba. Evet, ee, çok talihsiz bir yerdeyim. Yani bundan tam elli yıl önce Türkiye'de yaşanan en vahşi, en vicdansız işlerden birinin gerçekleştirildiği bir mekandayım. Burası, evet burası bundan tam elli yıl önce, yani bu, bu gece, bu beş Mayıs'ı altı Mayıs'a bağlayan gece, yani aşağı yukarı sekiz saat sonra, şimdi saat iki mi? Evet, iki. Ya bir on saat sonra insanlığın vicdanında hep bir yara olarak, Türkiye insanın vicdanında hep bir yara olarak kalacak. Büyük bir vahşete e, sahne olmuş bir mekan diyelim. Ulucanlar Cezaevi'ndeyim. Ulucanlar Cezaevi'nde bundan elli yıl önce bu mekanda, bu avluda üç devrimci insan darağacına gönderildi. Darağacına gönderildi derken işte bu darağacına. Burada infaz edildiler. Avlunun bir kıyısında. Evet, Deniz Gezmiş, Yusuf Aslan, Hüseyin İnan. Bu kavak o günlerden, o günlere, o vahşete tanıklık eden bir kavak ağacı o gün de buradaydı. Bugün de burada duruyor. Ve bu, bu cezaevi bugün bir müze, Ulucanlar Müzesi, Utanç Müzesi olarak hizmet veriyor diyeyim. Ve bu avlu, bu dar ağacı beş yıl önce, elli yıl önce hiçbir zaman İnsanlık açısından onaylanmayan bir olayı yaşamıştı. İdam gecesini, idam gecesinde yaşananları, neler yaşandığını, bu gece yani bu on saat sonra neler olup bittiğini ayrıntı olarak sonra anlatacağım ama bugün burada e, bu e, şeyi göstermek istiyorum. Dar ağacını. Bu dar ağacının altında bir tabure var ama normalde burada bir masa olması lazım. E, o masanın üstünde infaz, yani masa, masa, masanın üstünde tabure, taburenin üzerine çıkarak infaz gerçekleştirilmişti ve Deniz Gezmiş de bu dar ağacını kendisi bizzat, ya dar ağacını diyorum, tabureyi tekmeleyerek kendi e, idamını bir anlamda cellata bırakmamıştı. Bu kulübe gözetlemiş. Bu dar ağacı bu bir utanç alanı olarak burada duruyor. Deniz Gezmiş, Yusuf Aslan, Hüseyin İnan yarımşar saat arayla bu gece burada idam edilecekler. elli yıl öncesine gittiğimizde haksız, hukuksuz, adaletsiz bir idamdı ve her zaman da öyle kaldı biliyorsunuz. Çünkü o genç devrimci yoldaşlarımız hiçbir zaman bir insan öldürmemişlerdi, bir cana kıymamışlardı. Adeta öc alır gibi o insanlar elli yıl önce bu gece katledildiler. Sevgili canlar, e, Ulucanlar Cezaevi Ankara'nın ilk cezaevi. İşte bu cezaevinde e, on iki Eylül'den sonra da Necdet Adalı idam edildi. Erdal Eren idam edildi. Necdet Adalı, Erdal Eren e, Mamak cezaevinden getirilerek idam edildiler. E, Denizler de bu cezaevinde e, Deniz Gezmiş on sekiz Mart günü bu cezaevine getirilmişti. Çünkü on altı Mart günü Gemerek'te Deniz Gezmiş yakalanmıştı. İki gün sorgudan sonra on sekiz Mart günü bu cezaevine getirildi ve cezaevinde gece yarısı getirildi ve Deniz Gezmiş'i arkada e, müşahede bölümünde yer alan tecrit hücrelerinin e, üst katına koymuşlardı. Ve orada on hücre vardı. Yalnız başına üst katta Deniz Gezmiş orada kalıyor, e, orada kalmıştı. Ne zamana kadar? yirmi dördünde Hüseyin İnan'ın yakalandığı güne kadar. Hüseyin İnan da getirdiler yirmi dördünde, yirmi dört Mart bin dokuz yüz yetmiş birden söz ediyorum farkındaysanız. Hüseyin İnan da getirdiler. Hüseyin İnan'la birlikte Deniz o e, hücrelerde, tecritte kalmaya başladı. Ve bu burada kaldıkları süre boyunca hep o tecrit hücresinde e, kaldılar.
Ve birbirlerini ancak avukat görüşü sırasında görebiliyorlardı. Ee, şurada göstereyim. Buradan giriliyor. Ben de burada birçok kez görüşe, avukat olarak görüşe gelmiştim. Buradan giriyoruz. Bu üst katta e, yönetim binası burası ve alt katta da avukat odalı, şey, avukat görüş odası şu e, şeyin sonunda. Yani buradan giriyoruz, ikinci kata çıkıyoruz. Orada idari birimler var. E, o idari birimler size şey yapıyor, ne derler, bir belgeler falan imzalatıyorlar. E, ondan sonra da şu bu binanın işte koridorun sonunda da avukat görüş odası, şey görüşme odası vardı. Orada da görüşüyorsun. Yani denizler işte arkadaki en arkada o müşahededen alınıp avukat görüşü için buraya getiriliyorlar. Şu pencerelerin işte sonuncu ve ondan önceki pencereler avukat görüş yerleri. Ee, ve ancak o zaman birbiriyle görüşebilmişler Hüseyin İnan yirmi dört Mart'ta geldiğinden sonra. Fakat burada on beş Nisan'a kal- kadar kalıyorlar. Yani on beş Nisan'da Kayseri'ye sevk ediliyorlar. Çünkü Kayseri'de yakalandıkları iddiasıyla Kayseri'ye sevk ediyorlar. Halbuki Kayseri'de herhangi bir e, olay, e, tırnak içinde suç işleme falan söz konusu e, değildi yirmi yedi, yirmi beş Nisan'da. Ve orada yirmi beş Nisan'dan e, sevgili canlar yirmi yedi Nisan'da sıkı yönetim ilan ediliyor ve yirmi bir Mayıs'ta da Kayseri'den e, bu kez e, Mamak cezaevine getiriyor, getiriliyorlar. Yani denizlerin buradaki e, yirmi dört Mart on beş Nisan, şey on sekiz Mart, Hüseyin'in yirmi dört Mart on beş Nisan gibi bir ay, e, bir ayı biraz geçen bir şeyleri, yani misafirlikleri diyelim hadi, e, var söz konusu olmuş. Sonra da idam için bu kez de, yani bundan elli yıl önce bugün tekrar buraya getirecekler Deniz Gezmiş'i. Bu kez asmak için getirecekler sevgili canlar. Ve e, e, Deniz Gezmişler'in yargılama sürecinden de kısaca söz etmek lazım. yirmi bir Mayıs'ta Ankara'ya getiriyorlar. on gün sonra biliyorsunuz Nurhak'ta Sinan Cemgiller katlediliyor. Sinan Cem, e, Sinan Cemgiller on altı Temmuz'da ise duruşmalar başlamış. Türkiye Halk Kurtuluş Ordusu duruşmaları dokuz Ekim'de karar veriliyor ve on sekiz idam cezası çıkıyor mahkeme kararında. Bu on sekiz idamın Üçü Yargıtay tarafından on Ocak'ta ne yapılıyor? Onaylanıyor on Ocak günü. Ve on Mart'ta da meclisler idam, meclis idamları onaylıyor. Bu idamlara karşı C H P o zaman acil ivedilikle idam kararlarının alınmasından dolayı ne yapıyor? Anayasa Mahkemesi'ne başvuruyor. Anayasa Mahkemesi idam kararlarını iptal ediyor sevgili canlar. Ee, bu arada otuz Mart biliyorsunuz, otuz Mart Deniz gezmişleri idamdan kurtarmak için girişilen Mahir Çayanların eylemi var. otuz Mart'ta Kızıldere'de onlar katlediliyor. altı Nisan'da Anayasa Mahkemesi bu ivedilikle verilen idam kararını iptal ediyor. Diyor ki böyle ivedilikle idam kararı verilmez. Öncelikle ivedilikle diyor diye. Ama egemen sınıfların çok aceleleri var. Bu kez bir kez daha ne yapıyorlar? Yeniden gündeme getiriyorlar. Yeniden meclis gündemine getiriyorlar ve yeniden e, meclis gündemine getirdikten sonra da yirmi dört Nisan'da meclis idam kararlarını onaylıyor. Bugün de bu idam kararları resmi gazetede yayınlandı. Ne zaman? Bundan tam elli yıl önce sevgili canlar. elli yıl önce bugün idam kararları mecliste yayınlandı. Bundan e, bir on saat sonra, saat iki ise bir on saat sonra da bu idam kararları yerine getirilecek. Nerede? İşte burada, bu kavak ağacının tanıklığında ve bu idam sehpasında sevgili canlar. elli yıl önce, evet elli yıl önce yaşananlar insanlık için, Türkiye için kara bir leke olmaya devam ediyor. Ve e, denizler yaşamaya devam ediyorlar diyebiliriz. Bundan yana hiç kuşku yok. Bu dar ağacında bu, bugün bir on saat sonra üç devrimci genç bu dar ağacında idam edilerek hayatlarına son verecek, verilecek. Hiçbir cana kıymamışlardı, kimseyi öldürmemişlerdi. Yaptıkları eylemlere bugün baktığımızda yani bir on yıl bile hapis cezası gerektiren eylemler değildi. Ama bu yargılama zaten bir hukuk yargılaması değildi, bir öç almaydı. Ee, onları idam sehpasına öç almak için gönderdiler. Şimdi bugün e, idam öncesi ya son saniyelerde, son saatlerde neler yaşandı? Avukatları Mükremin Bey e, anlatıyor bugün neler yaşandığını ve sevgili canlar, Mükremin Bey şöyle diyor. Gece yarısı Mamak cezaevinden getiriyorlar buraya. Bu üst katta dediğim gibi yönetim odaları var. Denizli Başgardiyan'ın odasını alıyorlar. E, gece yarısı e, Halit Çelenk Bey ile Mükremin Bey buraya getiriliyor. E, Deniz gezmişler şöyle diyorlar, zahmet oldu size diyorlar, zahmet oldu size. Yani o kadar incelikli çocuklar ki Yoldaşlar ki zahmet verdik bu saatte size diyorlar ve burada işte şu yukarıdaki odada başgardiyanın odasını alıyorlar Deniz Gezmiş'i. Bir oda sonraya e, Yusuf'u ve avukat görüş yerine de Hüseyin İnan'ı koyuyorlar. Mükremin Bey o saatleri anlatıyor. Onları e, uzun uzun konuşabiliriz. E, onun kendi anılarında e, var. Deniz şeyin Halit Çelenk'in e, İdam Gecesi Anıları kitabında neler yaşandığı var. E, burada çok dikkat çekici olan Denizlerin büyük bir soğukkanlılıkla idama gittikleri, en küçük bir pişmanlık duymadan idama gittikleri, e, imam istemedikleri, hoca istemedikleri, dini e, bir inançlarının olmadıklarını söyleyerek bir dini telkin istemediklerini biliyoruz sevgili canlar. E, an, yani avukatları tanıklık ediyor ve onlar da diyorlar ki bizim nasıl ölüme gittiğimizi görsün bunlar diye. E, gö- gö- görsün, bu çok önemli çünkü anlatılacak bütün bunlar diyorlar. Ve bu üst katta, evet bu üst katta e, görüş yerinde başgardiyanın odasında son görüşmeler yapılıyor. Son görüşmeler, şöyle görüşmeler, avukat görüşleri de var ama şimdi diyor ki Deniz Gezmiş son istek olarak e, ben diyor yani Hüseyin'i ve Yusuf'u görmek istiyorum diyor. Adamlar buna bile itiraz ediyorlar. Ne yapacaksın görüp de falan gibi. Yani cezaevi savcısı böyle vahşi bir şekilde ne yapacaksın görüp de falan diyor. Avukatlara itiraz ediyor. Son istekleri yani ne demek? Ee, ve e, işte önce Yusuf geliyor. Yusuf'la e, Deniz öpüşüyorlar. Sarılamıyorlar çünkü o saniyede dahi elleri arkadan kelepçeli sevgili canlar. Yani e, durumun e, ne kadar e, insanlık dışı olduğunu bir kez daha görüyorsunuz. Çocuk birbirine sarılmalarına dahi izin verilmiyor. Sonra Hüseyin geliyor Deniz'le, işte o da öpüşüyor. E, ondan sonra yani e, Hüseyin'le Yusuf görüştürüldü mü? Onunla ilgili bir, bir, bir şey söylemiyor avukat. Muhtemelen görüştürülmüş, görüşmüş olmaları lazım. Şu elime, elim dolu. Aynı anda kendime tutayım da belki. Evet. Darağacının önündeyim. Bu cezaevinin en e, acı, ne derler, böyle insanların zihninden hiç silinmeyecek yeri aslında hemen avukat görüşünde karşıdaki yer. Söylediğim gibi ben buraya hani e, doksanların başında, işte seksenlerin sonu doksanların başında birçok kez avukat olarak gel- geldiğim bir yer burası benim. Ama tabii ben şu idare binasındaydım. Burada da o zaman tabii bu şey yoktu burada. Ne derler? Bu darağacı burada yoktu. Darağacı sak gizleniyormuş demek ki. Darağacı e, sonradan buraya ne zaman ne zaman getirilmiş? iki bin dörtte e, idam kaldırıldıktan sonra darağacının bura müzeye dönüştürüldü. Darağacının getirildiği bilgisi var. E, bu orijinali mi? Kendisi mi? Ne olacak? Orijinali olsa da diyebiliriz yani. Darağacı, darağacı. Orijinal olsa ne olacak? Olmasa ne olacak diye e, bir taraftan da böyle söylememiz mümkün. Sevgili canlar, e, bu cezaevi müze olarak yeniden düzenlendi ama burada e, şöyle daha önce de bir şeyde söylemiştim. Yani müzede e, çok allanıp pullanan bir hali var. E, müzenin şeyin, yani buranın, yani imaj, imaj yani müzenin kendi şeyi kokusu, o zamanlar cezaevinin kokusu falan epeyce silinmiş. Diyeceksiniz ki ne olacak? Yani e, şimdi şimdi son şeylerimde şuradan bir iki not daha ekleyeyim isterseniz. E, Mükremin Bey'in anılarından. Yani aslında buraya çocukları getirmemek lazım ama geçen sefer de görmüştüm ben. Çocuklar için böyle şeyler çok sağlıklı bir şey değil yani. Bu yani hiç artı on sekiz gibi bir şey koymak lazım aslına bakarsanız. Yani bir oyun parkına gelir gibi çocukların buraya getirilmesini hiç doğru da bulmuyorum. Ama, ama böyle yani böyle değil, bu yaşta değil diye de düşünüyorum. Şimdi e, Deniz Ali Elverdi, işte Deniz Gezmiş'in idam kararı veren e, General Ali Elverdi biliyorsunuz bir öç duygusuyla hareket etmişti ve e, Deniz Gezmişleri asmak için çok gayret göstermişti. E, adeta böyle canavarca hisse adam öldürme e, ruh haliyle davranmıştı. Mahkeme başkanı olarak o gün burada o da vardı. E, ve el arkasında adeta bir gösteri izler gibi Ali Elverdi Denizlerin idamını izlemişti. Ama biz şunu biliyoruz sevgili canlar, e, Ali Elverdi geçtiğimiz yıllarda <laughs> yemek yerken boğazına kaçan bir lokmayla boğularak öldü. Yani denizlerin idama gönderen, yani onları boğarak öldürten bu şeyde e, ne derler? E, idam sehpasında e, o da şey oldu, ne derler, kendisi yediği yemekten boğularak öldü. Boğularak öldü. Şimdi Ee, son sözlerini, Deniz'in son sözlerini söyleyerek aslında bunu toparlayalım sevgili arkadaşlar. Deniz Gezmiş idam e, işte dar ağacına çıkıyor. Şeyine, dar ağacının altına geliyor. Dar ağacının altında bir şey var, masa var. Burada masa yok şimdi. Burada sehpa var yalnız. O zaman bir masa var. Masanın üstünde bu sehpa var. Çünkü Deniz bir seksen boyunda, yani o kendisi şeyi koymak istiyor. Ne derler? Başını kendisi ilmeğe sokmak istiyor. Ama e, tabii ilmik dar şeyin anlat, Mükremin Bey'in anlatımlarından söylüyorum. Deniz Gezmiş son sözü olarak yaşasın tam bağımsız Türkiye, yaşasın Kürt ve Türk halklarının kardeşliği, kahrolsun emperyalizm, yaşasın işçiler, köylüler diyerek son sözlerini söylüyor. Mükremin Bey şöyle bir şey diyor, Deniz Gezmiş tabureyi ayaklarının altından aldı, yani itti, masa devrildi ve o arada diyor bir beyaz güvercin havalandı diyor buradan. Evet, bu kavak ağacı da o güne tanıklık etmiş sevgili canlar. Bundan tam elli yıl önce Türkiye'nin yaşadığı en büyük acılardan biri burada Ulucanlar cezaevinde gerçekleşti. Bu dar ağacı da onun simgesi. Evet, anılar önünde saygıyla, sevgiyle eğiliyorum. Hoşça kalın, görüşmek üzere.